Seviye hayvan.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tam gazda kill rekorumu kırmaya çalışacağım.
Bir de dün başladım diyor.
Bu kill rekorumu kırmaya
Yok oğlum, ben dün başladım demiyorum.
Bir başkası
Ne dedim?
çalıştığımda takımım inşallah bana yardım eder.
Bir yıl oldu.
Ama yardım etmese de ben
Yıl oldu.
Oynamayalı yani.
kırmaya çalışacağım.
Oynamıyorum.
Kill rekorum tam gazda düşük bayağı.
Ben harbi dün başladım ama. Ciddi ciddi dün başladım.
Jet
13 mü 15 mi neydi?
Jet Diyarbakır'ın neresindesin Jet?
Diyarbakırlı değilim ki.
Efendim?
Diyarbakırlı değilim ki. Bombayı öldük ya.
Nerelisin?
Gümüşhaneliyim.
Bayağı bir hasar verdim kanka. Git hepsine tek at. Bak dokunsan ölecekler.
Dokunsan hani ölmedi.
Hadi hadi hadi.
55 vurdu. Böyle.
Ayakta kalan son oyuncu.
La oğlum dokunsan ölecek dedin de adam bize dokundu ya.
Arkanda da var. Kanka birine 90, 83 vurmuşum, diğerine 90 vurmuşum. Çok iyi vurmuşum.
Gümüşhane'nin plakası 21 mi?
29.
Niye 21 yaptın?
Öyle rastgele klavyeye tıkladım. Bu çıktı.
Sen niye 21 yaptın?
Ben Diyarbakırlı olduğum için.
Spike
Diyarbakır'ınki 21 mi?
nerede lan bunlar?
yerleştirildi.
Ben değilim ama ben Gümüşhaneliyim.
Efendim?
Has Karadenizliyim.
Diyarbakır'ınki 21 mi?
Evet.
Arkadaşlar eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz.
İzmir.
İyi.
İzmir'in kaç?
Adım bu.
35.
Siz de VS de atabiliriz.
Aynen öyle.
Yorumda yazabilirsiniz.
Vallahi ben 38'liyim.
O ne be?
Kayseri.
Lan.
Aa, lan ne oldu?
Sorun yok.
Kolum tutuldu.
Bu Valorant'ta Kayseriler
Aa,
Adamı
acayip
Yakışıklı suratına dikkat.
kafasına getirene.
fazla var.
Tamam mı Phoenix?
Ghost olan var mı veya Şerif?
maalesef herkes öldü ya.
Şerif'i varmış.
Büyük ihtimalle yok.
Neredesin?
At buradayım, önündeyim, önünde. Of, Kuronami çok iyi be. Şöyle şuradan pikleyelim E basarak. İnşallah bomba atmaz abimiz.
Hadi bu el bizde.
Av başladı.
İnşallah.
Var var var, A var. Çok güzel çekiyor lan.
Lan oğlum ayağıma sıktı ipne ya.
Kanka ışınlandı adam.
Burası. Burası.
Yapıştır.
Şöyle.
Al.
Burası.
Yapıştır.
Bir kusura bakmayın, Reyna'yı göremedim.
Kör oldum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya biz kill rekoru kırmaya çalışıyoruz da nasıl yapacaksak.
Ne yapayım ki oğlum? Adamların hepsinde vandal var.
Adamlar bak iyi izle ne yazacağım, iyi izle.
Kill rekorum 13 ama geçebilecek miyim?
Tavsiyem mi? Vurulmayın.
Orası da var. Odin mi alsam? Yok. Odin bize yakışmaz.
Ya bir şey sorabilir miyim?
Ben kaçar.
Phoenix Vandal var mı?
İzmirli. Bir şey sorabilir miyim?
Teçhizat lazım.
Kim İzmirli?
O her şey var.
Ben de.
Kaos çok iyi.
Kime soracağım?
Mükemmel ya.
Kanka ismini söylemedim, o yüzden İzmirli dedim, yanlış anlama.
Çekil.
İsmin çok yaratıcı da. Reis bir şey diyeceğim.
Hadi 1, 2, 3.
Van'da senin var.
Var da şey
A'da düşman var.
başladı, tur başladı.
Ya bomba atma işte ya. Allah Allah.
Görüş sağlıyorum.
Alın size.
Arkanız var, arkanız.
Hızlı hızlı.
Arka arka.
Arka varmış.
Öyle arka değil.
Şöyle pussak.
Ha aynen orada Jet.
Lan oğlum ya.
Aynen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Uy.
Görüş kısıtlanıyor.
Jet yapıyor.
Bir smoke.
Buraya kimse bakmaz inşallah.
İkinci smoke'u atmak zorunda değilim.
Smoke'lar çok uzun durmuyor ya.
Ha, bir R yapsana.
Al yapış.
19 mermim var. R.
Ya rush yap rush.
19 iyi.
İnşallah bakmazlar. Bir kilis.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal.
Helal lan.
Bu adam oynuyor
Eyvallah.
Gözlerim kapalı da yaparmış.
demiştim değil mi?
Harbi.
Bu yarının son turu.
Bu adam oynuyor.
İyi oynadık ya.
Cimrilik yapmayın.
3 kill koyduk, tamam.
Harcayın.
Güzel.
Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
Öbür videolarıma biraz böyle göz gezdirdim. Kendi videolarımı ben kendim bile izlemiyorum aslında ama
Ne
Yekta almış.
biraz böyle göz gezdirdim.
vandalları takas edelim mi? Ben klasik vandalla daha iyi oynuyorum.
Videoda çok berbat oynuyorum. Çok kötü oynuyorum.
Ben mi?
Şöyle bir tane pik at.
Lan ona gitti. Ha tamam.
Oğlum adam kör etti beni ya.
Hadi biraz hareket.
Yine var.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ben kaçıyorum.
Az önce R bassaydım duyabilirlerdi mermi dolduruş sesimi.
Dikkat.
Phoenix sen buraya gelme yoksa birlikte öleceğiz.
Hepsi.
Öl geber.
Ha duvar arkasından yedim ha.
Senin eğim nasıl sarı oluyor?
Ha?
Senin eğim sarı ve küçük.
Ha kendim yaptım.
Dikkat dikkat.
Lan ben yapamıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka adam buraya şey kurmuş amına koyayım.
Ya bizim pusmamız hataydı ya.
Chamber'ı bilmedin mi?
Orada öğretilebilecek bir şey değil.
Nasıl cross ya?
Helal.
YouTube'dan şeyini izlemen lazım.
Spike yerleştirildi.
Yekta yok yok. Arkadan benim vandalı al.
Yekta al eline al eline.
Yekta. Arkada vandal var.
Yekta. Bak elinde AVM olaydı nişan alıp vururdun ha.
Güzel challenge'lar gelecek. Videoda.
Kaybediyoruz.
Taraf değiştiriliyor.
Yekta. 311.
Ateşimin yanında.
Burada düşme taktiği öğrendim. Gelsenize bir deneyelim. Gelecek var mı gönüllü?
Ben geldim.
Bunu bir de Riot'a göndermem yok mu?
Gel gel. Phoenix buraya gel.
Hızlı hızlı.
Reyna ya da sen gelsene. Gelin biriniz. Spike sen de sen gelme istersen. Gelin gel gel gel. F bas şimdi Reyna buraya gel. F bas, tutuna tıkla. Bas bas. Phoenix gelsen bas ya. Basmıyor.
Peşlerine düşün.
Ne yapayım ki?
F bas.
Neye basayım kanka, sesin duyulmuyor amına koyayım.
F.
Görüş sağlıyorum.
Bas. F bas F. Şimdi F tuşu geldiği anda şey yap. F bas, tamam mı? Bana söyle geldiğinde de. Reyna sen çıksana, sıkıştırıyorsun. Sen in. İn aşağı Reyna.
Beyler gelin bana doğru, boş verin şeyleri, bak yeniliyoruz zaten. Gelin.
Doğru.
Neyse deneyemedik.
Helal.
Bir dahaki tur deneriz.
Sağda, sağda. Sağda.
Of of of, eğim yanıyor benim.
Dolduruyorum.
Oğlum ben ya alamadım.
Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Sıradaki.
Helal. Neredeydi o? İpte. İpte ipte.
Arkanız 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 arkanız. Orada değil, orada değil Sova, orası değil, orası değil.
Nerede bu ya?
Dön dön Neon ilerle, Neon ilerle.
Aynen Neon orada. Neon orada.
Ben kaçar.
Orada ilerle, sol üstte, sol üstte. Sol üstünde.
Yük kalmadı.
Sova
Git kur en iyisi.
Son 30 saniye.
yardıma gel lan.
Spike taşıyıcımız
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya
Orası değil.
öldürüldü.
anasını satayım, kaçtı sandım ya.
Spike taşıyıcı öldürüldü.
Lan var ya, onu
Ama
Tek tabanca.
alsa şaşarım.
değiştirmem lazım. Eğimi değiştirmem lazım.
Sen bu eğimle nasıl 6 kill aldın be?
Eğim var ya. Çok dağılıyor.
Son sayı.
Işık şovuyla aklınızı alayım mı?
Hadi hadi hadi.